Facebook hayatımıza yeni bir teknoloji soktu. Birinci nesil akıllı gözlük, fotoğraf ve video çekip kaydetme özelliğine sahip. Ancak bu yeni teknolojinin meta veri oluşturduğu yönünde iddialar var. Konuğumuz bilişim uzmanı ve C E O Ayhan Bamyacı. Tüm bu detayları konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba efendim, hoş bulduk Özlem Hanım.
Tabii sosyal medya ile birlikte, artık teknolojiyle birlikte hackerları çok çok konuşuyoruz. Dolayısıyla bu noktada öne çıkan en önemli kriter güvenlik.
Doğru. Doğru.
Cep telefonlarımıza çektiğimiz o görüntülerin, videoların saklanması. Şimdi meta veriden bahsediyoruz. Öncelikle nedir bu meta veri?
Metaveri bizim o sizin biraz önce bahsettiğiniz dijital verileri zenginleştirecek ilave veriler. Aslında ham veri diyebiliriz ama bu veriyle beraber örneğin çektiğiniz bir fotoğrafla beraber bu fotoğraf, fotoğrafın hangi lokasyonda çekildiği veya hangi saatte çekildiği e, gibi veya kim tarafından, hangi cihaz tarafından çekildiği gibi veriler de ona etiketlenir. E, bu Ya bu genellikle zaten ürünün içinde geliyor.
Bunu kaldırmak mümkün mü mesela?
Ee, yani bundan fayda da görüyoruz bazen. Çünkü sınıflandırırken onu düşünerek sınıflandırabiliyorlar. Yani bu bizim için bir fayda oluyor ama genellikle e, seçimlik olmuyor.
Avantajı da var.
Ya dijital dünyada bazı şeylere seçimlik Özlem Hanım ki onları iyice okuyup seçimlerimizde kendi ihtiyaçlarımıza göre yapmamız lazım.
Hı hı.
Bazıları da seçimlik değil, onları da bilip ona göre davranmamız gerekiyor.
Peki şimdi sosyal medyada hackerları çokça biliyoruz. Hesabı ele geçirilen ünlüler var dünyada. Birçok yıldızın özel fotoğrafları, videoları ortaya çıktı.
Doğru.
Herkesin bu noktada merak ettiği, biz şimdi cep telefonlarımıza fotoğraflarımızı çekiyoruz ama artık bulut var hayatımızda.
Doğru.
Siz cep telefonunuzda kaldığını düşünüyorsunuz ama halbuki o başka bir yerde depolanıyor. Ee, orada o güvenliği nasıl sağlamak lazım?
Şöyle aslında, şöyle her şeyden önce aslında sizin elinizde.
Yani iyi bir şifrenin dışında ne yapılabilir? Hı hı.
Yani eğer ki bulutta, yani mesela e, siz cep telefonunuzu kullanıyorsanız bulutla eşleştirme yapıp yapmamanız sizin seçimliğiniz. E, tabii ki eşleştirme yaparsanız bir yedek almış oluyorsunuz. Ya da cep telefonunuzu değiştirirken çok konforlu bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Her zaman konfor güvenliğinle ters orantılıdır. Yani bir şey çok konforlu yapıyorsanız güvenliğinizden feragat etmeniz gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Şimdi verinin nerede olduğu önemli. Verinin nerede olduğunda kimlerin erişebileceğini bilmek önemli. Bir de sizin oraya erişim yöntemlerinizi biraz önce söylediğiniz gibi daha güvenli hale getirmeniz de önemli. Çünkü birisi sizin kimliğinizi taklit ederek o verilere zaten siz gibi erişebilirsiniz ki bu, bu söylediğim şey aslında şifreye geliyor. Yani sadece bir şifreyle verilerinizi korursanız, erişiminizi korursanız ve bu şifrede E, tespit edilebilir bir şifre olursa o zaman aslında güvenli değilsiniz.
Hı hı.
En önemli yapılacak şey iki faktörde, en az iki faktörde doğrulama yöntemlerinin kullanılması ki bu da tüm sosyal medyada var.
Tabii cep telefonuna mesaj geliyor ya da mail adresinize gelen mesajlarla.
Aynen öyle.
Şimdi gözlüğü konuşuyoruz. Gözlük yeni bir veri deposu mu? Yeni Gözlükler veri mi depoluyor, ne yapıyor diye sorular da var. Biliyorsunuz teknoloji böyle yeni ürünler çıkardıkça bununla ilgili böyle hep konuşulur. Üzerinde çokça acaba bir yerden bir görüntü mü alacak? Çünkü gözlükten şüphelenmek mümkün değil. O nasıl çalışıyor, değil mi?
Çok doğru. Yani mutlaka onun çalışmasıyla ilgili görsel bir takım tedbirler de alınacak diye tahmin ediyorum. Yani mesela işte gözlüğünüzün bir tarafında bir ışık falan yanacak. İşte o zaman e, en azından karşınızdaki sizin çektiğinizi biliyor durumda olacak. Bence bunun gibi şeyler olması lazım ama burada konuştuğumuz veriler çok büyük veriler Özlem Hanım. Dolayısıyla bunların hepsinin saklanması, işlenmesi, yüklenmesi öyle kolay şeyler değil. Ancak İleride beş G hayatımıza girdiğinde bunlar çok daha hızlanacağı için o zaman bunlar çok daha büyük bir risk haline gelecek. Çünkü çok büyük miktardaki veriler saniyeler içinde bir yerden bir yere aktarılabilecek durumda olacak. Yani o zaman belki bir risk olabilir. Yani e, şey yapmak lazım. Hangi ürünü kullanıyorsanız kullanın. Bu bir gözlük de olabilir, cep telefonu da ya da bulut üzerinden e, aldığınız bir sosyal medya hizmeti de olabilir. Mutlaka hizmet sözleşmesini okumakta fayda var. Hani bu on sayfa oluyor böyle küçük küçük yazılar olan şeyleri bir okumakta mutlaka fayda var. Çünkü orada o verileri nasıl kullanacağını, nelerin seçimlik, nelerin zorunlu olduğunu aslında yazıyor. Eğer oradaki bilgilere göre biz de hayatımızı ve davranışlarımızı düzenlersek bence e, kontrol edebiliriz. <clears throat> Özellikle uygulamalara bakarsanız cep telefonunuza lütfen uygulamalar bölümünde, ayarlar bölümüne girin. Yani bunu herkesin yapmasını isterim. Çünkü çok şaşırtıcı şekilde aslında kapatabileceğiniz özelliklerin de olduğunu göreceksiniz. Sadece onları bile kapatsanız bence güvenlik olarak çok e, iyi bir adım atmış olursunuz.
Sanırım bu gözlükle birlikte, gözlük başta olmak üzere davalarda da çok ciddi artışlar olabilir, değil mi? Çünkü özel hayatın gizliliği ihlali ya da olmadık yerde alınacak, çok gözlük yardımıyla alınacak görüntüler. Şunu da merak ediyorum. Şimdi İsviçre Teknoloji Enstitüsü iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında bir araştırma yapıyor. Araştırmaya göre Türkiye'de oluşturulan yerel gündemin yüzde kırk yedisi sahte, yani bot dediğimiz hesaplardan yapılan, paylaşılan içerikler. Peki biz içeriğin doğru olup olmadığını bu noktada nasıl anlayacağız?
Valla bu aslında tam olarak sizin mesleğinize giriyor diyebilirim Özlem Hanım. Çünkü şöyle, yani size de mesela bir kaynaktan veri geldiğine eminim bağımsız başka kaynaklardan bunları doğruluyorsunuz. Yani bizde de öyle. Yani birisinin bir şey söylemesi aslında ya da bir, bunun bir teknolojik alandan gelmiş olması onun doğruluğunu arttırmıyor.
Peki bu bot hesaplar çok fazla. Bunların içeriğinin kaldırılması ile ilgili, hesapların kaldırılması ile ilgili bakıyorsunuz isim yok, fotoğraf yok, bir paylaşım yok. Ee, sadece e, manipüle etmek için yapılan paylaşımlar var. Çokça görüyoruz bunları.
Doğru.
Bunlarla ilgili bir adım atılması bekleniyor mu peki? Önümüzdeki günlerde sosyal medya ile ilgili bir çalışma da var çünkü.
Ya Belki olabilir ama gerçekten çok büyük bir iş. Yani onu şey yapmak lazım.
Hı hı hı.
Yani düşünün, milyarlarca insan var. Herhalde bir bu kadar da bot hesabı olduğunu düşünürseniz bunların ayıklanması. Bir de şey var mesela, fotoğrafın olmaması onun bot olduğu anlamına gelmez. Hatta ben bence tam tersi, fotoğrafın olması onun sahte olduğu anlamına geliyor olabilir. Çünkü çoğu zaman insanlar fotoğrafını paylaşmaz.
Başka fotoğrafları.
Yani örneğin ben öyle bir şey kullanırsam asla fotoğrafımı paylaşmam. Yani öyle bir şeye gerek yok. Ama eğer birisi benim fotoğrafımı paylaşıyorsa bilin ki o sahtedir.
Bazı içeriklere bakıyoruz. Mesela hesap açmak çok kolay oluyor. E şimdi kimlik numarasıyla olabilir, belki bir cep telefonuna gelen e, bir mesajla, bir şifreyle giriş olduğu zaman daha mı güvenli olur sizce? Yani hesap açarken verdiğimiz bilgiler doğrultusunda farklı bir işlem olsa daha sağlam olur mu?
Bence olur. Yani özellikle cep telefonu e, aslında bir, bir çeşit neredeyse bir T C kimlik numarası kadar aslında güvenli. Çünkü onda pek çok kaydı vesairesi var ve çok kişinin de bir cep telefonu olduğunu düşünürsek, yani buna benzer bir şey yapılırsa bence faydalı olabilir. Ama e, şimdi teknoloji e, hukukun ve regülasyonun önünde gidiyor zamanım. Yani bu da gayet doğal çünkü baş döndürücü bir hızla gelişiyor. Ama ben çok eminim ki hukuk ve regülasyon da bunu takip edecek ve hepimizin hayatını daha güvenli bir hale getirecek uygulamaları yürürlüğe koyacaktır.
Umut ediyoruz. Şimdi Facebook tacizle mücadele politikasını da genişletiyor. E, bireyleri küçük düşürücü paylaşımlar, cinsel içerikli paylaşımlar yine yasaklanacak. Sizce bu hamleler yeterli mi? Facebook biraz geç mi kalıyor dersiniz bu noktada?
Yani e, sosyal medyada zaten onların bir takım otomatik filtreleri vesaireleri vardır ama yani bunların şeyle yapılması lazım. Yapay zeka tabanlı yazılımlarla yapılması lazım. Anladığım kadarıyla yapay zekalı yazılımlar henüz daha bunları tam doğru bir şekilde yapabilecek, e, önleyebilecek hale geliyor. E, bizim bilişimde kullandığımız bir terim var, e, İngilizce false positive diyoruz. Yani yanlış e, negatiflendirme diyebileceğimiz bir şey. Ee, bizim de hep yapmaya çalıştığım şey yanlış negatiflendirmenin en az olması. Yani işte yüz tane bir hata geliyor önünüze ya da yüz tane bloklamanız gereken, önlemeniz gereken alarm geliyor. Biz e, S O C merkezlerinde alarm olarak değerlendiriyoruz. yüz taneden diyelim ki aslında doksan yedisi engellemeniz gereken şey, üç tanesi ise yanlış, yan, yanlışlıkla oraya girmiş. Yüzünü de engellediğiniz zaman aslında olması gereken bazı işlemleri de engelliyorsunuz. Yani tüm bilişimin amacı hata oranını olabildiğince düşük tutmak. Zannedersem oran belli bir şeye düşmeden de e, bu gibi teknolojiler canlıya, production'a geçirilmiyor. Bu nedenle Facebook belki bir parça geride kalmış olabilir.
Hatta Facebook'un C E O'su bir açıklama yapmıştı. Mahkemede karşısına çıkmıştı hakimin. Dün akşam nerede kaldınız diye bir soru gelmişti. O da şaşırmıştı, yani özel hayatın gizliliği, evet siz bunları yayınlıyorsunuz ama siz bu soruya cevap vermek istemiyorsunuz. O noktada önemliydi. Siz dünyayı yakından takip eden bir isimsiniz teknolojik anlamda.
Evet.
Gözlüğü konuşuyoruz şimdi ama daha neler gelecek?
Yani ve, ve pek çok şey gelecek.
Aklın sınırlarını zorlayacak şeyler değil mi?
Yani e, mutlaka çok fazla şey gelecek. E, ama e, her ne gelirse gelsin bize mutlaka bir takım kolaylıklar sağlayacak, hayatımızı kolaylaştıracak ama veriyle beraber güvenlik riski de ortaya konulacak. Dolayısıyla e, aslında güvenlik biz istiyoruz ki bir standart olsun ama maalesef öyle değil. Yani biz de güvenlik e, işleriyle uğraşıyoruz ama e, hali hazırdaki sistemleri güvenli hale getirmeye uğraşıyoruz. Hı hı. Normalde olması gereken şey bir şey dizayn edilirken e, önce güvenliğinin yapılması ve dizayn edilmesi, onun üzerine üst yapıların kurgulanması lazım. E, o hale gelirse dünya çok daha güvenli olacak ama inanın hayal gücünüz de sınırlı. Benim hayal gücüm ona yetmiyor ne yapılacağını ama e, yapılacak her şey veriye daha hızlı erişim, daha kaliteli erişim ve bu şekilde hayatımızı kolaylaştırma yönünde olacak.
Tabii son dönemde sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman hesaplar hep ele geçiriliyor. Sonrasında ben şuraya yatırım yaptım, çok karlı bir kazanç diye o hesaplar üzerinden mağduriyetler yaratılıyor ki düşenler arasında Türkiye'de tanınan çok ciddi avukatlar, doktorlar da var ki içlerinden birisi hesabını kurtarmak için otuz bin lira veriyor, hacker'la anlaşıyor.
Evet. Doğru.
otuz bin lirası da gidiyor, hesabını da alamıyor.
Hesabı da alamıyor değil mi? Evet.
Tabii bu noktada çok arttı şimdi. Son günlerde hep bunu konuşuyoruz. Ne yapılabilir, ne yapılabilir? Ben mesela cep telefonuma gelen linkleri tıklamıyorum.
Çok doğru yapıyorsunuz.
Tıklamıyorum. Böyle sosyal medyadan gelen linklerin hiçbirisini tıklamıyorum. Açmıyorum, direkt siliyorum hatta. Başka neler yapılabilir bu noktada? Çok basitçe yapabileceğimiz.
Yani şöyle, birincisi en büyük tehlike bence cep telefonu, onu söylememiz lazım. Neden derseniz, yani çok sık kullanıyoruz, çok e, az dikkat vererek kullanıyoruz. Çünkü o anda belki araba kullanıyoruz ya da başka bir şey, birisiyle sohbet ederken cep telefonu kullandığımız için dikkatimizi tam veremediğimiz için en tehlikeli şey o. Bilgisayarda biraz daha, notebooklarda biraz daha güvenli olduğumuzu söyleyebilirim. Artı güvenlik yazılımları bilgisayarlarda biraz daha fazla var. O yüzden olabildiğince e, güvenli bir notebook üzerinden işlemlerinizi yapmanızı daha çok tavsiye ederim. Birinci şey bu. İkincisi mutlaka iki faktörlü doğrulama sistemlerini uygulayın. Yani hem şifreniz hem şifrenizle beraber gelecek bir S M S vesaire gibi başka bir ikinci bir e, şey girerek girmeye çalışın. Üçüncüsü şifrelerinizi belirli bir düzende değiştirin ve e, burada da tek şifre kullanımından kaçının. Yani bunları yaparsanız bir miktar daha güvenli hale gelirsiniz.
Güvenli alana gelirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Anlattıklarınız için çok kıymetli. Hele ki son dönemde böyle sosyal medyada hesapların çalındığı bir dönemde. Bilişim uzmanı ve C E O Ayhan Bamyacı ile bilişim dünyasını konuştuk. Özellikle son dönemde sosyal medya hesapları çalınıyor. Bu haberleri sık sık ekrana getiriyoruz. Neler yapılması gerektiğini anlattı bize ve devam ediyoruz.